Geliyorum kardeşim.
Neredesin ki?
O hep su ediyor abi.
İnsanın bu kadar da üstüne gelinmez. Ne
Barut
Eyvallah.
olmuş yani? İki dakika geç girdik yani.
lazım mı? Ben bunu kendisine aldım.
Ne olmuş?
Bilemem.
Nereye gitti bu Enderman'ler amına koyayım?
Göç etmişlerdir.
Göç etmek için doğdular.
Aha. Abi evin içinde bir creeper patladı duydum.
Ya göç edecekler ya öleceklerdi.
Dışındaydım.
Göç etmeseler de ölmüyor.
Gençler bunu, yaşlılar bunu yaşamıştı.
Ha. Oğlum şeyi falan patlatmıyor.
Abi evin yanında birisi var mı?
Var.
Ben Mustafa,
Nedir gidip bana bir konum atabiliyor mu?
ben müsait değilim.
Atıyorum tamam.
Çünkü benim geri gelmem lazım.
Şimdi bir daha mı gideceksin nedir malzeme bırakıp?
Yo tamam
Bitti mi Nether'le işimiz?
bitti.
doksan beş, doksan altı, seksen.
Oh. Aa, Nether'le işimiz bitmedi abi.
doksan beş, doksan altı, seksen mi?
Evet.
Niye? Hadi geç Ender gözlük yapacağız takasla.
Hı. Orada bir sürü Enderman vardı ya. Çağırırız bakıp bakıp.
Ölmezsek.
Ölmeyiz ya.
Ya gece olsun Enderman'leri çözeriz bir akşamları.
Oğlum gece olmasına gerek yok ki. Nether'de bin tane Enderman vardı.
O kapıyı niye kapatmıyorsun?
Mustafa kapıyı niye kapatmıyor lan? Ayıp değil mi?
Yani en fazla tavuk gelebilir arkamızdan.
Gevşek.
Nasıl tavuk? Her yer creeper dolu.
Emre.
Ha.
Çıkarıp da rahat konuş. Eee.
<laughs>
seksen altı, doksan iki, yüz altmış beşe doğru gelebilirsin Alp.
seksen altı.
Niye orada ne var?
Burası o dümdüz koştuğumuz yerin devamı.
He öyle.
Buraya gelsen daha rahat bulursun. Ben de sana doğru geliyorum.
Ben hele bir yola bulayım da abi. Musa biz farklı yollardan gideceğiz abicim.
Oo, yeni bir köy buldum.
Sen gelme bana boş ver.
Abi bu şeyin gazlı do dojlama şeyini buldum abi. yüzde yüz geri gönderme garantili.
Nasıl yapıyor mu?
Nasılmış abi?
Ge- geri geri giderek tıklayacaksın sol tık. Olduğun yerde olunca olmuyor.
Ee,
Hadi arkandan sana bir şey dokundu.
Bak dokundu.
<laughs> Bug'ını buldular Mustafa'nın.
Adam dokundurdu arkadan.
Aga be.
Mustafa keşfedildi.
Ölene kadar delindi.
Keşfedildi.
Oo lan!
<laughs>
Portal kırıldı.
Dalga mı geçiyor?
Portal.
Hayır, gaz portalı sıktı, portalı kırdı.
Neyse sıkıntı yok abi. Diğer port bir tane daha. Ee, abi ufak bir sorun var. Şimdi ben bir köy buldum.
Evet. Evet.
Tamam mı?
Evet.
Köyün içinde şöyle bir manzarayla karşılaştım.
No S S. No U.
Açacağım. Abi iki köylü artı bir kedi burada ne yapıyor?
Geçinip
Aha.
Abicim.
gidiyorlardır.
Doludan kaçmışlar. Ne oğlum su?
Abi ye- yeni portal oldu şeyde. Nether'da. İki tane portal var şu an.
He.
Bir tanesi kırıldı ya. Köyden ışınlandım bizim oradan. Yeni portal açtı.
He. Ha. Öyle mi oldu?
Ha.
Atı neyle besliyorduk abi?
Havuç, elma.
Havuç. Elma, elma değil mi? Havuç. Elma, elma.
Havuç da oluyor.
Elma da oluyor.
Yani havuç.
Ha, ama binmek için eğer lazım değil mi? Eğersiz binemiyorum.
Evet.
Is.
Shit.
Abi Ender incisi mi lazım bize? Ne lazım? Ender gözü mü?
Evet.
Ender incisi var bir tane bende.
Gö- Tamam göz.
O göz değil mi zaten?
O aynısı değil mi amına koyayım ya?
Bilmiyorum. Bir tane Ender incisi var bende.
Tamam.
Chest'e koydum Nether'daki.
Daha güvenli bir yere koyayım.
<laughs> Tamam abi chest'te sonuçta.
Direkt lava atsaydım Mustafa.
Ha? Cevap ver çocuğum sor.
Yeter artık. Yeter.
üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on tane şey lazım bana. Abi ben oraya kadar koşamam büyük ihtimal.
Ya sikeceğim doluyunu.
Ben şuradan kendi portalımı açıp oraya geleceğim.
Taktik.
Hani
Biraz çok uzaklaşmışım da.
şey yoktu hani. Su yok diyordun.
Su yok. Su ne alaka ki?
Şeyi nasıl yapacaksın?
Ulan burada sandıkların hiç obsidyen dolu.
Obsidian'i. Ha, yap o zaman.
Ben on bir tane var abi işte buldum on bir tane. Bir de çakar çakmaz yanan çakmak lazım bana.
Demir lazım yani. Çakmak taşı artı demir.
Abi çakmak mı lazım?
Bana bir çakmak lazım Yusuf.
Çakmak taşını nasıl bulacağız?
Direkt çakmak vardı abi şurada sandıkların birinde Mustafa. Allah Allah, bu kadar şey düşünme ya. Direkt item'da çıkıyor abi bu buranın içinde.
Bir dergi mergi bir şey yok mu? Ateş neyle yakacaksın?
Eyvallah. Taşı taşa sürterek.
Evet. Zomboid ne güzel oyun be kardeşim ya.
Yok. Ne girdi Yusuf?
Kalp kırıkları.
Eyvallah ama sadece o girsin de.
Aga be.
Aha yine iskelet. Burnumu silerken bir yakaladı.
Oğlum evde meşale yok.
Aga be.
Oğlum.
Dürbünü ne yapıyorsunuz lan?
Birbirimizi izliyoruz.
Yusuf yan evleri, komşu evleri gözetliyor.
<laughs> Ya yalan.
Röntgenciliğe mi
R- Röntgenci Yusuf.
Işık taşı tozu ne lan?
Işık taşı tozu.
Işık taşı tozu.
Ne işe yarar?
Abi toz işte. Çekiyorsun.
Anlıyorum.
Elektrik süpürgeye.
Anlıyorum. Harika harika. Tabii.
Kurta et yedirebiliyor muyuz?
Evet.
Oğlum gel. Gel oğlum.
Ya küçük küçük küçük.
Oh.
Hadi Mustafa var. Koş.
Oğlum bir tane yiyor lan bu. İkinciyi yemiyor ki.
Bir tanelik bir tanelik yere vardır.
Bir tane karnı doymuştur abi. Zorla mı yedireceğim?
Abi ben onu ele geçirmeye çalışıyorum.
Ha, kemik o zaman.
Kemik yok ya, kemiği nerede bulayım? Bir tane kemiğim var, yetmez yani.
Ya Yusuf. E, çıkar sağ kolunu hemen veriyorsun. O zaman hemen evcilleş. <laughs>
Protez yapacağım mı ona göre?
Gel lan buraya.
Yaparız abi.
Sen büyümeden senin başını kesmek lazım. Bugün geliyor musun Alp?
Nasip. Nasip de varsa.
I'm gonna come. Bana birisi ev koordinatı verebilir mi?
Oğlum evde kömür yok lan.
Getiriyorum.
elli altmış altmış.
Koordinat verirseniz getireceğim.
elli altmış altmış.
Ha sen ciddi misin öyle?
elli altmış altmış Yusuf. Ya niye duymuyorsun ya adamı?
Bine gitmişim ya. Nasıl git döneceğiz? Ben yanlış kamera.
Şunu at.
elli altmış altmış.
Ne güzel salladım amına koyayım.
Şeyimi kalalım sikeyim o zaman. Düz koordinat verin de geleyim.
sekiz yüz seksen yetmiş beş altı yüz altmış.
<sighs> sekiz yüz seksen. Gece oluyor.
Enderman yok mu lan? Şöyle göz göze bakışalım.
Neredeyim lan ben?
Aman aman nereye geldi? Lan nerede?
Ulan bura nere amına koyayım? Yarım bloklu yerler var lan burada.
Enderman sesi geliyor lan bir yerden biriyle
Evet sesi geliyor, göremiyorum neyi.
Evin arkasında olabilir.
Amına koyayım. Çöle gelmişim. Yo, dağa gelmişim abi, burada kar var abi.
Burada bir tane çocuk var.
koordinat ver koordinat.
Doktor Strange.
Abi şurada.
Enderman nerede amına koyayım?
Harbiden ha sesi geliyor. Evim parçalıyor lan o.
Yok oğlum şey yağmurdan hasar yedi, ışınlandı başka bir yere.
Ha doğru. Evet.
Yağmur sizde de yağıyor mu?
Abi,
O zaman yakınız, bende de yağıyor.
Evet.
Ha, yanımda köy var.
Koordinat versene oğlum.
Dur lan, köy var işte amına koyayım. Ama bu başka bir köy.
Allah Allah.
Köyden indim şehre.
Köyün kuyusuna bak, aynı köyde mi şey yaptık acaba?
Salak mı lan bu Endermanler yağmurdan hasar alıyorlar?
Ama bu ne? Sudan hasar alıyorlar.
Nasıl bir tez ya?
Yatabiliyor musunuz mu? Yoksa dolaşayım mı bu köyde?
Yatalım. Ama seninkine yatacağım galiba.
Ney?
Seninkine yatacağım diyorum.
Yat yat.
Yattım hadi.
Yok abi, bunun şeyi boş. Havuzu. Kalk lan. Kim yatmadı? Heh.
Ben şimdi yattım. Bana.
Abi açtım F üçü. Eksi üç bin otuz altı yetmiş dört eksi beş yüz yirmi yedi.
sekiz yüze gel hep, sekiz yüzden sonra bizim ev bulursun.
O zaman üç bin kilometre.
abi ender.
sekiz yüz. Ulan ben eksi üç bindeyim.
Ya senin için de yarım saatlik yolculuk ya.
Daha gidecek dört yüz beş yüz kilometre yolum var.
No. Ne zaman şey yapıyorsun? Yine benim sesim kesildi.
Bilmem. Bilmem. Yani.
Bugün değil bak, o kesin. Bugün artık geçti de.
At. Üç. Neyle topluyorduk ya?
Tekne yap. Deniz vardı, tekneyle gel Alp.
O, de- o beni oraya götürecek mi amına koyayım? Deniz var da oraya götürmüyor.
Ne- Nereye götürürse artık.
Bir şey diyeceğim. Portal kırıldı. Şimdi biz bu portaldan girersek nereye çıkıyoruz?
Aynı yere.
Ye- yeniden yaptı bir tane aynı yere. Gir bak görürsün, iki tane portal var yan yana.
Aa zümrüt. Amına koyayım. De üzerimde yer yok ki. Şu obsidyen at. Aha at var lan, atla mı gelsem de yerim yok ki ya.
Ben şimdi Enderman katliamı yapsam.
Abi buralar neymiş ya? Amına buranın
Bak buranın manı...
Hemen taşınalım.
manzarası var ya mükemmel.
Ha bende internet gitmiş. <clears throat>
Hemen taşınalım abi.
Ee, bunlar benim karşıya geçmeme yeter mi? Yeter mi?
Şimdi bu oyunda depo da yok değil mi? Bu taşınmak istesek eşyaları on beş tur yapmamız gerekecek taşımak için.
Evet.
Şey sandığı diye bir şey vardı lan. Hani iki
Ara...
Ender sandı.
tane sandık. Aynen öyle bir şey.
Ben sandım.
Ama End'e gitmemiz lazım onun için.
Birine koyuyorsun. Ha,
Hadi bugün gitmiyoruz mu sen gelince Ender?
Ben- Yani inşallah. De daha bize Ender gözü lazım abi. Biz kaç tane buldunuz?
Abi var işte Ender. Ya bak Ender gözü mü Ender incisi mi?
Oğlum ben şimdi burada bir katliam yapacağım. on beş yirmi tane keseceğim.
Aynısı aynısı.
Sıkıntı yok. Azıcık bekleyin.
Dört tane Ender incisi var depoda.
Dört tane yetmiyor işte. Sıkıntısı orada Mustafa.
Tamam oğlum buldum ben Enderman'leri, sıkıntı yok.
Tamam abi. Ne bağırıyorsun be?
Ne? Birbirinizi kırmayın abi bir ender gözü için ya. Sadece karşıya geçmem lazım. Onun yolunu arıyorum.
Lokasyon versene Yusuf.
Kanal İstanbul.
Ben Neter abi gel.
Geldim evet.
Sağ altta.
Abi şu Discord'a bakın. Şu dağa bir bakın bakın. De gözünüz bir manzara görsün.
Aa, burada bir tane daha portal var lan.
Evet. O Alp'in da ormanı açtı galiba. Alp ilk fırsatta bakacağım. Şu enderleri hallettikten sonra.
Bakın da abi şuna bir. O neymiş mık değil.
Oy!
<laughs> Ben, ben kıracaktım altını. Benden önce davrandı oyun amına koyayım.
Sen benim altımı niye kuruyorsun? Sen değil misin ya?
Evet. <laughs>
Abi şey asker var burada. Zehir atan asker var.
Asker mi attı? <laughs> Zehir atan asker nasıl oluyor abi?
Var ya abi şu zehirleyen.
Siz neredesiniz? Ent'te misiniz?
Ne der? Lan ne indi manyak mısın?
Evet pardon.
<laughs>
Ne derde misiniz?
Evet evet.
Ne der değil. Şimdi ben bunların gözlerinin içine bakıyorum ve delikleri görüyorum. O kadar şeffaf olacaklar benden.
Hepsine bakma da.
O kadar şeffaflar yani.
Şşt lan. Ne gittiler lan bunlar? Oğlum burası demin şey doluydu.
Geliyor işte. Dur. Bak koşuyor üstümüze doğru.
Tamam.
Bakıyorum gözüne. Yanımda dur. Ay öldüm.
Niye yanında durayım? Oğlum manyak mısın? Baga sokacağız ya bunları. Lan arkana dön arkana. Ha.
Öldüm amına koyayım. Neredesin?
Nereye gittin lan? Işınlandı köpek canım. Bir tanesini kestim, hiçbir şey düşmedi. Yeni kurbanlarımı arıyorum. Pişt, lan. Arkana bak arkana.
Diablo. Ne ağacı lan? Bunun bir yine değişik bir ağaç buldum.
<laughs> Allah kekir seni. Bana laf ediyordun. Şşt. Lan baksanıza şuna biriniz gözlerimin içine ya.
Ya birisi bana şöyle bir vursun lan.
Bu ne abi? Ben gerçek hayatta mıyım abi bu kadar ki şey yapıyor. <laughs> Böyle şeyler yaşamak istesem oyun oynamam abi zaten. <laughs>
Haklısın. Abi jacaranda fidanı buldum.
Geliyor geliyor.
Çok değişik bir ağaç.
Nerede lan benim açtığım deliklerde? Neyse itemlerimi az.
Deliğe girmeyin abicim, üstünüze iki blok blok koyacaksınız. Yusuf sen D C'ne attın fotoya bak.
Oğlum kafanın üstünde iki blok istiyorsan bir yeri del iki blok yap. İstiyorsan üzerine bir şey koy iki blok yap.
Bura ne lan ha? Bu ne oğlum?
Kıracak malzemem yok ki yerim. Keser miyim o Enderman'i ya?
Kestim Mustafa geldi mi?
Lan ev yanıyor.
Ne diyorsun lan?
Lan evde yangın var. Alo.
Yıldırım mı düştü?
Ev nasıl yanıyor ya?
Oğlum portalın orası yanıyor.
Portalın orası yansın oğlum, ondan ne olacak?
Hayır evin içindeki portalın orası yanıyor.
Ha.
Yansın kardeşim. Gorallar düştü.
Ne? Oğlum biz de oradayız. Aa sünger buldum lan.
Sen nereden çıktın?
Bir yardım lazım beyler. Şu evi
Hala bir yerler yanıyor. Alt katta mı yanıyor? Alt katta yanıyor herhalde.
Yanıyor bir yer abi. Bu ne alaka, nasıl yandı?
Ne bileyim oğlum. Lan acaba Nether'den buraya gaz şeyi falan mı geldi?
Amına gaz, gaz nasıl koyduysa tam buradan çıkartmış.
Bilmiyorum.
<laughs>
Çünkü tam Nether'ın oradan başlamış. Yanarak can verdim amına koyayım.
Tamam tamam söndü.
Evet be Mustafa. Sırf evimiz için ya yandın ha.
Biraz amına kondu evin ama.
Karahanlı sadakatini takdir ediyorum Mustafa.
Takdir edildin. Takdirlendin.
Saat üçte İstinye Limanı'nda.
Ay. Lan asker siktir git.
O hemşerim dedi. <laughs> Bu ne abicim, bağımlısı olduk ölmenin ya.
Ya anasını sikeceğim. Sorma ya.
Herkes ölüyor.
Şuradan da aşağı düştü amına koyayım. Yanmış aşağısı. Yusuf yürü hadi. Aynı anda yaparsın gidersek halledeceğiz. Domuz da geliyor peşimizden amına koyayım. Sen onun gözüne mi baktın?
Yo. Kafasına düştü, o yüzden mi oldu acaba?
Keşke gözüne baksaydın.
Olabilir.
<laughs>
<laughs> Kafasına düştü.
Oğlum burada üç tane falan o askerden var lan. Biz buraya boş gidip öldüremeyiz orayı. O Vitras iskeletinden üç tane var orada.
Abi itemleri kurtarsak yeter ya.
İşte şeyden yapmadan bir kılıç mılıç bir şey alalım. Yoksa kurtaramayız orayı.
G G.
Gel neredesin? Bekle beni şeyde.
Lan ev hala yanıyor. Ev yine yanmış. Dalga mı geçiyorsun ya?
Kim yakıyor lan evi? Kundakçı mı var lan?
Hani oğlum nerede yanıyor?
Barbar falan mı var evin orada?
Yanıyor oğlum.
Kundak, kundaklıyor pezevenkler.
Aa üst katlar yanıyor.
Onu diyorum işte.
Al şunu al.
Ama bunu kes.
Gel keseceğiz onları gel. Orası çocukları çok da vuruyor ama. Şunu keser miyiz ikimiz ya? Geliyor musun?
Kim abi?
Şurada bir tane Enderman var da.
Abi Enderman'i o itemleri kurtardık.
Bak şu, bak bakmıyorum şu solumuzda.
Boş ver boş ver, sen gel şu iskeletleri kesek ufak ufak. Zaten iskelet bize bir tane vursa muhtemelen yarı can gidecek. Zehirden de kalan can gider.
Vurmaması lazım.
Yani. Nerede?
Abi ne gaz gelmiş Allah kahretsin.
Görmedi. Görmüyor. Nerede bunlar? Abi iskelet. Ha yukarıda bak, yukarıda. Geliyor, iki tanesi geliyor.
Ha, üç, üç tane geliyor aynı anda. Bunlar bir çok uzaktan vuruyor. Dikkat et dibine girmesin. Tamam kırıldılar.
Öldüm ben.
Sen öl tamam hadi. Zehir öldürmüyordu galiba. Bir can bırakıyor diğer.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
<laughs> Öldürdü.
Ölüyor mu?
SalvadoR soldu. Çiçek misin Yusuf?
Tamam öldürdüm onu. Ben yerdeki sistemlerin hepsini bir üstüme alıyorum.
Cam gibi çocukları kırdılar, keskinleştirdiler.
Kaybolmasınlar.
Ölmekten ciğerim soldu.
Çizdiler.
Her şey olduk amına koyayım şu iki saatte.
Ne oldu lan? Ole Gunnar Solskjaer mi? Ciddi mi diyorsunuz lan? Resmi bu.
Ne oldu?
Öyle mi? Yok. Bana daha bildirim gelmedi Solskjaer. Yalan abicim, öyle bir haber yok. Bana gelmedi daha bilgi.
Eee, bebek yüzü şeytan.
Ne?
Bebek yüzü şeytan lakabı.
Ha öyle miymiş bilmiyorum.
Manchester'lı ya. United.
Tamam bütün eşyaları topladım Yusuf.
Ta üstümüz Enderman dolu bu arada. Keseriz onları. Bana bir tane kılıç versene.
Abicim bana imkan vermiyorsun.
Ah zırhlarını da al.
Gidelim şuradan iki adam toplayalım.
Geliyorum hemen dur.
Kulakların dibinin dibine. Ça ça ça. Abi siz bana beş yüze mi gelin demiştiniz?
Evet öyle bir şeydi.
beş yüz bile.
Eksi değil miydi?
Ne? Dalga mı geçiyoruz?
Eksi, eksi değil sanki artı beş yüzdü.
Ulan dalga mı? Arasında bir blok oynayacak.
Vallahi ben bilmiyorum.
Ben denizde, denizde gidiyorum, yol almışım.
Abi biz Nether, Nether'dayız.
Kim? Yusuf vermişti.
Ben bakayım.
Yusuf da gitti amına koyayım. Nereye gitti?
Ben neredeyim?
doksan yedi duyunca gitti amına koyayım. A F K kaldı.
X mi lazım?
Abi yok. beş yüze geldim. Z lazım.
Z beş yüz altı yüzdeyim ben. Biraz kazdım aşağı indim ama yüz blok yukarı çıkacağım Z'nin.
Tamam tamam ondan sıkıntı yok.
altı yüzün üstü.
Abi kaç yazıyor sırayla? beş yüz.
Bak X altı yüz kırk, Y yirmi beş, Z de beş yüz doksan yedi.
Evet. Evet. Tamam.
Ama ben evden biraz uzaktayım. Tam evin yanında değil.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
Hop hemşerim. Baksanıza lan. Gözüme bakın. Aha. Triggerlandı geliyor. Allah geliyor.
Yok ulan yüreği yeten.
Lan vuruyor.
Vuracak.
Çok mu aşağı indik amına koyayım? Aha öldü. Orası.
Sen de koy lan. Vallahi bravo.
O ne? Köy mü? Herhalde bizim köy gördüm.
Memleketine hoş geldin kardeşim. Çalsın davullar zurnalar.
Bulurum. Bir saniye. Müzik açmam lazım. <laughs> Nerede bu müzik botu? Abi siz neredesiniz?
Ben bir madendeyim.
Nether'dayız.
Yusuf?
Allah öldüm.
Mustafa öldürüldü.
Geldim eve. Geldin mi sen?
Dur geliyorum. Bekle. Müziğimi açıp geliyorum hem de. Sen bekle beni evde.
Neyle geleceğim? Mehter Marşı'yla mı geleceksin? Neyle geleceksin?
Gel de şu gidelim Ender'ları bir de çözelim.